Altın fiyatları yerinde durmuyor. Şu an serbest piyasada gram altın beş bin yedi yüz otuz lira seviyesinden işlem görüyor. Ancak son zamanlarda hep altın fiyatlarından bahsediyoruz. Gümüş fiyatları da yine yükselişte. Altın yatırımcısına yüzde seksen kazandırırken gümüş yüzde yüz kazandırdı. Gümüş yetmiş bin yedi yüz elli lira seviyesinden işlem görüyor. Peki uzmanlar bu konuda ne diyor? Yükseliş devam edecek mi? Son durum nedir?
Arkadaşlar, altını konuşuyoruz. Altın herkesin dilinde ama aslında gözden kaçırdığınız bir şey var. O da gümüş. Gümüş çok değerli bir yatırım aracı. Şöyle bir örnek vereyim rakamsal değer üzerinden. Altının gram fiyatı bu on aylık süreç içerisinde yüzde seksen kazandırdı. Peki gümüş yüzde yüz kazandırdı. Gümüşün gram fiyatı bugün ne kadar? altmış altı lira. Gram altın ne kadar? beş bin sekiz yüz lira. Gram altını biraz daha pahalıya alabiliyorsunuz veya almak için zorlanabiliyorsunuz. Ama gümüşün gram fiyatı daha ucuz ve altını tahtından ediyor. O yüzden sürekli altın altın demeyin. Gümüşe de kulak verin. Gümüş belki sizi zengin edebilir.